Rahmetli Nasreddin Hoca bir vaazında böyle cemaate vaaz ederken, yaş veya kuru, büyük küçük ne ararsanız Kur'an'da bulursunuz demiş. Cemaatin içinden geveze bir adam kalkmış ayağa. Demiş ki hocam Kur'an'da ne ararsanız ne isterseniz var dedin. Acaba helvanın demiş nasıl pişirildiği de Kur'an'da var mı? Helva nasıl pişirilir? Demiş ki aynen var demiş. Nerede var hocam demiş, ben Kur'an'ı çok okurum demiş, hiç rastlamadım helva nasıl pişirilir. Hoca merhum demiş ki yavrum sen Kur'an'ı Kur'an usulüyle okumamışsın. Kur'an metoduyla okumamışsın. Bak şurada yazıyor. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bir şeyi bilmediğiniz zaman onu bilenlere, erbabına, sahibine, ustasına sorun diyor. Sen de helvacıya soracaksın, öğreneceksin demiş. Kur'an böyle yazıyor. Kur'an usul verir, metot verir.